Arkadaşlar hepinize Antalya'dan selamlar. Ee, şu anda Döşemealtı'ndayız. Ee, telefon tutucumuz geldi. Hem ona bakacağız, onu deneyeceğiz. Ayrıca sizi Ariasos Antik Şehri'ne götüreceğim. Ee, yine güzel manzara, yine güzel, güzel yollar. Ee, güzel bir tur bizi bekliyor. Şimdi yeni aldığımız telefon tutucusunu e, motosikletlere takacağız. Oradan yola devam edeceğiz. Titreşimli, titreşim modüllü telefon tutucu.
Kıpra ha. Kıpraşımlı.
Kıpraşımlı. <laughs> Ariasos'a çok az kaldı. Ufak ufak görünmeye başladı karşı tarafta. Arkadaşlar Ariasos'a geldik. Burası antik şehir. Ee, burası Döşemealtı ilçe belediyesine bağlı. Hayat Badem ee, mevkisi de var. Ee, işte buraları gezeceğiz. Buranın tam tarihi hakkında ayrıntılı bilgi internette var zaten. Ee, bizim işimiz son görüntüleri almak. Şöyle tarihçesi de burada yazıyor.
Yuhuhu! Vardım. Arkadaşlar işte Ariasos, e, Antalya'daki üç kapılar gibi. Burası da büyük bir ihtimal şehrin giriş kapısı. Şimdi üç kapının ortanca kapısından giriş yapıyorum. Dostlarım aşağısı e, Dağbeli ilçesi. Dağbeli ilçesinden e, kuzey istikamette dağların eteğinde burası. Buradan Akkoçlar'dan e, Antalya istikametine dönüş yapacağız. E, ama tabii yolda çok güzel e, bölgeler var. Manzarası gene muhteşem bir yer. Zaten ben sizi kötü bir yere götürmem. Böyle otların arasında kalmış gizli mezarlar var. Bir tanesini de tesadüfen gördüm. Tam yanımdaymış. Diğerinin taşların altında kalmış. Şöyle kapalı gibi görünüyor ancak tabii her mezarda olduğu gibi burada ziyaret edilmiş. Çok güzel bir yer. Yeşil. Yer çok oynak. Ee, siz de fark etmişsinizdir motor konusunda henüz acemiyim. Kabul ediyorum. <laughs> Ee, ama şimdiye kadar gayet güzeldi. Aslan parçası beni buraya kadar getirdi. Süper bir şey bu ya. Yukarılarda gene antik yapılar. Biraz harabeye dönüşmüş. Bu tarafta, sağ tarafta gene buna benzer bir yer var. Dediğim gibi biraz bakımsız ama e, sağlam kalan e, sadece üç kapı var.
Evet arkadaşlar, Ariasos'tan çıktık. Şu anda Akkoçlar'a doğru devam ediyorum. Şu burun üstünden Bayat Badem e, diye bir yer var. Orayı görme imkanımız olabilir. Bakayım, abim de geliyor arkadan. Ha, evet, karşı taraf Bayat Badem. Çok güzel bahar geliyor. Buraya devamlı bisikletle gelirdim. Yoldaşlar pedal grubundaki arkadaşlarla. E, hatta onlarla da ilk turumu buraya yapmıştım. Hepsi makina gibi. Dağ tepe dere düz gidiyorlar. Ben o zamanlar tabii e, acemiydim. Burada neredeyse gözümden yaş gelecekti bu rampayı, en son bu rampayı çıkarken yetişmek için. Sağ olsunlar beni geride bırakmadılar. Ee, onların gazıyla bir başladım. Ondan sonra patladı gitti diyormuşum. Çok güzel. Ee, ondan sonra devamlı uzun turlara çıktık zaten. Bisikletin yeri farklı. Motosikletin yeri farklı. Ee, bisikletle daha sessiz, ee, bir şey yapmanın, bir şeyi başarmanın vermiş olduğu mutluluk var. Ee, motosiklette bir o eksik ama görülen manzara aynı. Ee, motosiklet de çok zevkli. Ee, yorulmadan geziyoruz. Ama ikisinin de yeri farklı. O yüzden hayatıma bir gün motosiklet, bir gün bisiklet olarak <laughs> devam edeceğim. Allah ömür verirse, sağ olun, müsaade ederse.
Kuşu gördüm, hüt hüt kuşu. Buralarda lavanta bahçesi vardı. Bu yakınlarda. Ee, mevsiminde çok güzel lavanta oluyor.
Resmen kaçtım.
He?
Kaçtım.
Neyden kaçtı?
İtten.
<laughs> Aa, ya abim ee, bir buçuk iki ay önce talihsiz bir kaza geçirdi. Evinin orada bir lahmacuncu gibi bir yer var. Oradan e, köpekleri kovalamışlar. E, o da tam oradan geçerken iki arasından çıkan köpek e, motorun ön lastiğine çarptı aniden e, ve düşürdü. Omzu kırıldı. <laughs> O yüzden artık biraz temkinli e, <laughs> davranıyor köpeği görünce. E, <laughs> işte itinen çocuğa güven olmaz diyorlar ama az önce de <laughs> çoban bize <laughs> geçin bir şey yapmaz diye işaret etti. Biz de ona dayanarak geçtik. Oy gene harika bir manzara. Aman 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 aman. Şuralara bakın ya. Çok güzel ya.
Nasıl abi? Manzaramız nasıl? Evet. Dili tutuldu. <laughs> Sadece kafa sallıyor. <laughs> Bembeyaz. Arkadaşlar bir turun daha sonuna geldik. Şu anda Mazıdağı'ndayım. Şehir merkezine doğru ineceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha iyi turlarda, daha güzel turlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.